Vay canına, ne diyorsun?
Heykeli bahçemiş. Buraya gelen kapanmaz. Onun bahçesi çok güzeldi.
Görünüşe göre o lazer sana
Değil mi?
Güzel güzel.
dokunmayacağım ama belki kraliçe seni sakinleştir.
Kız Lina, Lina vardı şu işte neredeyse oturduğu duvarda.
Abi sokarım şimdi seni sakinleştiririm.
Kadın diyordu kadın ben diyordu ki oy ben yanıyorum kız işte öyle ben kapanamıyorum şey yapamıyorum.
Ha, bunu duymasaydım harbiden bunu yapmayacaktım.
O ara kızıyordu diyordu ki cehennem daha sıcak, cehennem daha sıcak diyordu kadın. Ben oy ben bu yazı yaz ben yazın işte dayanamam. Kışını örterim tamam diyordu. Ama yazın dayanamam diyordu. O da diyordu ki kız cehennem daha sıcak daha sıcak diyordu o çat patlayıcı.
Bana bunu demeyecektin arkadaşım.
Bir Maskov dört dörtlük kapalılar şeyleri giriyor, kasetleri açıyor.
Arkadaşım, kardeşim pardon. Bana bunu diyemezsin.
Dört dörtlük yapıyorlar.
Her şeyi oldu.
Bana bunu demeyecektin. Bana bunu demeyecektin.
Yine böyle yeni açılacak dediğim gibi yani ayrı
Bunu sen istedin.
Evet. Ama biz ne bileyim neden öyle bilmiyorum.
Now we call the the string what is this the
Sen yapabiliyor. Niye
Evet.
seksen bir
Ne zaman yaptı sanki bilmiyorum. Demek ki o çağda şey yapabiliyor işte.
Yok, nişanlandıktan sonra
seksen bir.
Kocası ne öncesinde?
Kardeşimin düğünü açıktı. Açıktı düğünü kaldı oldu. Ama düğünü oyunu yapmadı.
Aşağı atlasam mı? Yok, vazgeçtim.
Köy yapmak Açık.
Hmm.
Ne olacak lan? Ha, beni kelepçeleyecek.
Sonra oyunlu düğün yapmalı.
Hayır. Abi ne yapıyorsun?
Kocası ne
Abi ben
Yani
oldu dedi?
Suri. Abi ben Suri, Türkçe anlamıyorum.
tam öyle karar verdiler. Ondan sonra o kendi açıktı.
Artık kaçmaz. Vay be, kardeşin mi öldüreceksin?
Hatta Ayşe doğdu. iki üç yaşında açıktı saatine hala ya.
Sikiyorsa öldür lan. Hayır. Çıkar. Hayır. Sikerim çıkar.
Sonra köyden sonra kapandı.
Ananı.
Şey, şal, pantolon, şal, pantolon,
Sen için ayarlamamıştı. O hayır, o hayır.
Annemi kaybettikten sonra da Paris'e girdi.
Hayır, çok yanlış gitti. Ne diyorsun oğlum sen? Ben niye elmas çıka aldım ya?
Annem hiç girmedi. Tamamen yola girdi. Annem ölmeden önce kız kızaklar öğrendiğinde bu işte anneme uğrardı, annem sokağından geçirirdi.
Görünmez çıka alsaydım da sahi bir şey olmaz.
Öyle oyalanıyordu gidiyor. Yani yapacak bir şey yok, çocuk yok, çocuk yok, yok. Da daha öğrenememişler. Diye diye böyle gidiyordu geliyordu.
Aa, vardık lan tekte.
Biz annemi kaybettiğimizde ben okudan geliyordum.
Tamam hadi gidelim şuradan.
Ben de Ali'ye gidip geliyordum o ara ama tam öğrenemedim.
Navi kosu düs düs düs.
Emine biliyor sadece Kur'an-ı Kerim'i, o da Bursa.
Yok ya sen önce öğrendin herhalde.
Yok.
Annenden sonra mı biliyorsun?
Tabii.
Allah Allah.
Evet, evet. Annem sonra. Annem yani öğrenmek üzereydi.
Ha, du düelloya gideceğiz şimdi.
Az kalmıştı. Ama daha birleştiremiyordum. Gidiyordum.
Sen Develi Camii'de beraber denk geldiğimizde
Annemden sonra.
Aç şurayı, belki bir daha düşerim.
hatırlıyor musun? Develi Camii. Ay ben de iyi ki o zaman şey yapmadım.
Aha.
Hani şuraya geldiler Alanyalar'dakiler.
Düşmüyorum lan.
Ondan sonra kayıt doldu dediler.
Şansı işte arkadaşlar.
Ondan sonra o şeyle direkt Develi Camii'ye gittim.
Hayır ananı. Arı saldırdı abi, ne yapayım?
Sen de orada camiye Ya.
Orada İyi ki de gitmişim.
Ben biliyordum orada zaten.
Bu arı otizmli mi?
Evet, sen hep okuyordun.
Gelişe bak.
Biliyordum sadece orada tecvidi öğrendim.
Tamam.
Hı.
Birleştirmeyi öğrendim.
Şimdi duelloya geliyor bizle.
Şu hastanenin oradaki yurda gidiyor şeyde. Neydi o?
Gel lan sıkıyorsa.
Ee,
Abi oraya zıplama ama.
Sarıveliler'de benim öğrenci vardı bir tane.
Ha.
Oraya geliyor. Şöyle yurt var diyor. Tecvid var.
Ha.
Hastanenin altındaki
Ya işte bak ablam Loğusa okuyamıyor, Fatiha bilmiyor, ben bilmiyorum, okuyacak kimse yok. Düşünsene. O kadar onları sevdim ki. Ve annemi kaybettiğim sene hemen ilk Kur'an hatmini yaptım. O sene bir hafta içinde öğrendim. Yani bir şeyi mecbur kalırsan o biliyordu ama Loğusa'ydı.
Emine de mi bilmiyordu yani? İşte sakine de sakine biliyorlar.
Hani zor yapmıştı. Fatiha de biliyordu.
O da geç öğrendi.
Tabii. Yani gidip geliyorduk ama üstüne düşmüyorduk.
Hı hı.
Ha, üstüne düşsen öğreneceksin yani. Sen önemsemiyorsun. Ne zaman olsa öğreniriz diyorsun. Anladın mı? Ama annemi kaybedince bir hafta içinde öğrendim.
Abi git bir şöyle.
Hı. Yani bir de
Tabii ki ben içinde.
Aa sen de mi akıllısın?
biz böyle götüremiyoruz onu.
Kardeşim benim.
Şey görüyor
Ya
Senin ben anan.
da Hı.
bir hafta içinde öğrendi. Yasin-i Şerif'i bile Yasin-i Şerif beş dakikada zor.
Tık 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 tuk.
Yani yavaş yavaş
Tı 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 te.
yarım saat, yirmi dakika, belki beş dakika.
Hayır.
Hı.
Neredesin oğlum sen?
Allah çocuklarımızı
İbrahim Ağa'yı burada da gönderdik bir ay. Bir ay gitti, orada gitti.
Hı.
Ağlıyor, ağlıyor öldüydü. Şu şeydeki yurt var ya, o hastanenin oradaki.
Hı.
Oraya gönderdi.
Hı.
Nasıl ağlıyor? Al beni buradan, annem, al beni buradan.
Öğrenmiş mi?
Öğrendi ama geri unuttu ki.
Aa vurdum lan hepsine.
Okumuyor ki.
Oha.
Ben de okulu biliyordu olanlar okuyor.
Vay canına.
Okuyor.
Yurda mı gönderdi bunu?
Kadıköy'de gönderdim gelenler.
Hı.
Buralara gönderdim.
Hı. Bizim bayağı yakın o Diyarbakır'ın o şey, Hayriye'nin kurslar var ya.
Hı.
Oraya gönderdiydi.
Süleyman Çağrı'ya gönderdim.
Evet, ben de böyle yapmıştım.
Kahvede biraz onlar fark etmiyor.
Abi adama bak ya.
Kahve. Uykumuz geldi. Alın beni. Allah beni.
Allah Allah Allah.
Ellerine sağlık kız. Şu halimize bak. Oturamıyoruz.
He, kalkamıyoruz, oturamıyoruz daha da.
Hadi.
İlaçları da aldım, bizim yanına götürürüz, orada içeriz, iyileşiriz, kurtuluruz
Tıh.
İnşallah anahtarım vardır.
inşallah.
Anahtar verelim mi?
Haydır kardeş.
Benim anahtarım.
Ne oluyor?
Evet, camide oturuyor.
Balkona gidelim.
Ne yapayım? Niye? Yok mu anahtarlığı? Hı?
Ya poşeti versin. Anahtarları çıkıverdi. Yok
Hadi.
Getireyim mi peçete?
anahtarı vallahi. Babam inşallah öğrenir.
Telefonu var değil mi? Arar.
Abi hadi ama.
Anahtarı ya arabada
Abi ya ama ya.
Ha?
ya da arabada.
İnşallah araba gider.
Bunu yapabilirim.
Getir getir.
This is never die.
<laughs>
Allah seni.
Hadi.
Adam dokumu şeyi geldi, dişi kırılacak. Allah seni versin ya Rabbi.
Tövbe estağfurullah. Neyse adam yapsın. Allah bak dur ne olacak burada.
Ve işte şimdi sabunun düştü.
Giyindirdiydim pasaklıydı vallahi.
<laughs> Ben ama kendi pasağını görsün.
Baba kermesten.
O bir odayı temizlemiyor ya.
Kermesten şişeleri.
He?
Kermesten şişeleri. Ben aynı Ezber'le aynıyız. Ben babama kızıyorum. Ne getireyim diye.
Getirdim.
Ne getireyim diye ona kızıyorum. Ben ondan çok kızıyorum.
Hı?
Abi öbür videoya koyacağım bunu. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Fırlatma mı?
He.
Hani ne zaman geldin?
Öbür videoda bunu tamamlayacağız.
Ne zaman gidecek kız?